Herkese merhaba arkadaşlar, Kripto Üçlüsü kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bütün altcoin'ler çıktı arkadaşlar bildiğiniz üzere. İşte benim video çektiğim HOT coin var. 3-4 katı yaptı. Hatta 4 katında şu an üstünü yaptı arkadaşlar. Tuttu, BNB'de hedefim tuttu ve şu an yukarısında ikinci hedefim de tuttu ama tutunamadı. Yani 350'de tutunamadı. Tutunamadığı için yani geri geldi. Ama şu anda 343-344 arası gidip geliyor. Yani 340'larda seyrediyor. Gidip geliyor. Bu da güzel bir şey. Ki ona da Hot'tan sonra ona da geçeceğim. Öncelikli olarak zaten ben demiştim ki HOT coin. Yani bu lafı da pek sevmiyorum ama ben demiştim ki yani şuralardan satmayacağımı söylemiştim. Bakın şu zirvelerden satmayacağımı söylemiştim. Çünkü Hotcoin'in yani ileride gerçekten güzel bir coin olabileceğini düşünüyorum. Yani neden 50 cent olmasın? Neden 1 dolar olmasın? Bakın evet uzun vade için söylüyorum ki ben çoğu coin'imi hep uzun vade için tutarım. Çünkü kolay kolay pek al sata girmiyorum, hep diyorum. Siz diyorsunuz ki şimdi uzun vade %50 kazandırıyor. Al satta %100 kazanıyorum ben diyorsunuz. Tamam arkadaşlar, öyle yapın. Bakın al satta her zaman risk daha büyüktür. Her neyse ben Hot'tan bahsetmek istiyorum burada. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere yine bir mum attı. Bakın saat 11'de eğer yine bu mumu kapatırsa güzel rakamlara geleceğini düşünüyorum. 30'lara çıkabileceğini düşünüyorum. Hatta 28 zaten şu an zirve. 35 dakika var. Yani yarım saatten biraz fazla. Arkadaşlar eğer şu an buraya kapatırsa bu şekil kapatırsa, yani şu an olduğu gibi yani 26-27'lerde kapatırsa ben bir yükseliş daha bekliyorum. Neden derseniz şöyle yani buralar için toparlama şeyi olacak. Kapanışı olacak. 4 saatlik bir toparlama kapanışı. Ondan sonra tekrar bence bir daha yukarı çıkabileceğini düşünüyorum ki 0.30'lara bence gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hani diyorsunuz arkadaşlar ya, işte siz hiç fiyat belirtmiyorsunuz, işte hep olabilir olabilir arkadaşlar şimdi ben düşünüyorum, gerçekten belirtemiyorsun ki, bakıyorum hani en ünlü analizçiye göre bakıyorum, yine belirtemiyor. Adam sana iki tane şey sunuyor ama hani hangisi en yüksek olasılıkla ben onu söylüyorum. Bakın onlar %50 %50 sunuyor. Biz ama öyle değil. Yüksek olasılık veriyoruz. Anladın mı? Yani %60 %70 diyoruz. Ama mesela düşme olasılığı mesela %40 düşme olasılığı var diyoruz. Yani olasılık olarak biz az veriyoruz. Çünkü çoğu kişi bunu yapmıyor arkadaşlar. Bakın çoğu kişi bunu da yapmıyor. Bizim dediğimiz de yapmıyor. Onlar da aynı şekilde iki tane işte analiz veriyor, grafik veriyor. İşte böyle olursa kırarsa yukarı atacak, kırmazsa geri düşecek. Yani bunlar da aynı şey diyor. Ama biz bence daha iyi bilgi veriyoruz ama işte yani kanalımız az olduğu için tepki tabii ki de yiyoruz. Kanal sayımız az. Ama bu 1,5 ayda oldu. Gerçekten çok teşekkür ederim herkese.
Yani bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederim buradan. 1,5 ay oldu, 1,5 ayda oldu bu. HOT coin dediğim gibi güzel bir coin. Yukarı bence tırmanacak. Yani bence tırmanacak ki zaten şu an Binance Bitcoin dominansı da geriledi. Yani bence yukarı çıkacağını düşünüyorum. Mesela şöyle 24 saatlik hacme bakarsak arkadaşlar, yani <laughs> şurada 47 milyar trilyon yapar. 47 trilyon hacim var şu anda 24 saatte. Hot hacmi. Yani düşünün 47 trilyon. Yani bence güzel alış satışlar da gelmiş. Hani güzel yani, bence HOT'un geleceği var. Her zaman diyorum HOT'un geleceği var. Unutmayın ki ben videoyu attığımdan beri 4 katı çıktı. Eğer 30'a gelirse 5 katı olacak arkadaşlar. Yani bekliyoruz. Sabırla bekliyoruz. Bence siz de sabredin. Üzülmeyin. Her neyse BNB coin'e geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim şöyle bir şeyim vardı. 345, ilkten 333 diyorduk. 333, 335 diyorduk. Ve gördüğünüz gibi bakın hiç grafiği hiç değiştirmedim. Bakın açtım direkt <laughs> grafik karşınızda. Şöyle bir grafiğim vardı benim. Şunlar kanalımdı. Ondan sonra yükselirse bu şekilde yükseleceğini düşünüyordum ki geldi. Yine ya zaten hani yükselişe bu şekilde ama kademeli kademeli. Bakın şurada bir kademe atmış. Bakın arkadaşlar. Yani şurada güzel bir destek oluşturmuş. Tekrar yine burada destek oluşturdu. Ama tabii ki de bu hani herkes diyor ki niye bir anda 400 dolar olmadı? Arkadaşlar her şeyin bir yeri var. Bakın 356'ya geldi. Yani 356 dolara geldi. Yani az bir dolar değil. Ve bu şey 30 dolardan geldi buralara. Bu coin 30 dolardan geldi. Ki coin yakımı var. Bu ay coin yakımı var. Belki yarın, belki yarından da yakın. Bakın arkadaşlar coin yakımı olacak. Coin yakımı olduktan sonra hedef 400 diyordum ya. 400 değil. 450 dolar. Artık hedef şuraya yazacağım. Şuraya yazıyorum. 450 dolar. 450 dolar. Arkadaşlar bakın. Ben buraya yazdım. Hedef. Coin yakımında hedef 450. Benden demesi. Bak buraya yazdım şu an. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl oldu, ne olacak burada? Şimdi kırmızı yaktı falan filan. Evet arkadaşlar kırmızı yaktı doğru. Ama şurada tekrardan bir kalkındı. Bakın şurada düşüş yaptı. Bu ki bence çok normaldi bu düşüşler. Yani aslında bu düzeltme düşüşüdür. Gerçekten çok iyi ki şu anda Launchpad da var. Launchpad de desteğiyle şu an bu seviyelere geldi. Yani en olmayacak seviye 356 seviyelerine geldi. Güzel yerlere geldi. Yani direncini kırdı daha doğrusu. Şimdiki direnci size söyleyeyim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar şimdiki direnci 357 dolara kırarsa, 357 doların üstüne atarsa geçmiş olsun 400 dolar. 400 dolar. Ondan sonra coin yakımıyla beraber 450 dolar hiç uzak değil. Bakın hiç uzak değil. Yani buraya da yazdım zaten ben 450 dolar diye. Bakın 450 dolar, 400 dolar hedefimiz yazdım. Şimdi Çok uzatmayacağım. Hemen yani grafiklerden yola çıkacağım. Çünkü bazı çok eleştiri yedim böyle bu yüzden. İşte bir şey anlatmıyorsun, bir şey etmiyorsun. Her neyse arkadaşlar, şu an burada kırmızı yaktı. Dediğim gibi şura bizim kanalımız. İkinci yani en üst kanalımız artık 333 ile yani 333 ile 350 dolar arası gidip gelen bir kanal. Şu an bu kanalda çok güzel aslında. Yani şöyle hiç panik olmayın. BNB kullanıcılar, BNB eline tutanlar için söylüyorum. Hiç panik olmayın. Bakın arkadaşlar. Bu kanalda gidecek bir bence yani bugün belki bakın hafta sonu cumartesi pazar bugün belki bir atak yapabilir. Yani çünkü herkes evde ne yapsam ne yapsam diyecek. Yeni gelen kullanıcılar da olabilir. Şimdi BNB'yi gören kişiler, yeni gelen kullanıcılar da olabilir, girebilir. Hacmi artı yani çıkabilir. Yani dikkatli olması lazım burada. Tabii benim şimdi öngörümde ki ben elimdeki BNB satıyorum, satmadım. Satmayacağım da. Çok bekliyorum yani ben yıl sonu dediğim gibi 1000 dolar diye bir şey var, hedefimiz var ama inşallah olur. Yani şu şeyi kırmadığı sürece arkadaşlar, bu alt kanalımızı kırmadığı sürece ben aşağı geleceğini düşünmüyorum. Hadi kırdı diyelim. Bakın hemen onu anlatayım size. Kırdı diyelim. İlk hedefi arkadaşlar, ilk hedefi şurasıdır. Bakın ilk hedefi burası olacaktır. O da hemen hemen neye tekabül eder? Hemen söyleyeyim. Aşağı yukarı hemen söylüyorum. 298 dolara tekabül eder. Yani 298 ila hemen onu da aktarıyorum. 298 ila 311 dolar. Yani bu kanalın içine girer büyük ihtimalle arkadaşlar. Eğer kırdığı takdirde. Ha kırdı mesela, buraya geldi. Arkadaşlar şuraya geldi, ben anlatıyorum şu an. Buraya geldi, tekrar sekti. Olabilir. Yani biz bunları gördük. Şöyle bir durum var. Diyelim ki kırmadı. Hala bu kanal içinde şu an yükselmeye devam ediyor. Şuraya mesela kırdı diyelim. Şöyle bir kırış yaptı. Değil mi? Şöyle bir kırdı diyelim arkadaşlar. Ondan sonraki hedefimiz 357 doları beklemek. 357 doları kırdığı an 382 dolar. 382 de kırdığı an, bakın 382 kırdığı an, hatta 382 kırmasın arkadaşlar. Kırmasın. Coin yakımı geldiği an direkt 450 dolar. Bakın eğer 382 380 seviyelerine durursa bir Binance, bir BNB coin, ondan sonraki coin yakımıyla beraber 450 dolar. Eğer hani şimdi ben diyorum 400 dolar hedefliyorum ama 380 dolar civarlarında durursa, bakın 380 dolar civarlarında, yani şuralarda durduğu an, buralarda durduğu an hedef 450 doların üstünde olabilir. Ama benim hedefim şu an 450 dolar. Yani şu anlık. Çünkü arkadaşlar şimdi hedef veriyoruz ama sürekli değiştiği için yani hedef de olmuyor. O yüzden dedim hani birazcık üstüne söyleyeceğim. 450 doların üstüne olabilir. Ya benim hedefim, kendi hedefim 450 dolar ama 450 doların üstünde olabilir. He, 450 dolara geldi. Satacak mıyım? Hayır, satmayacağım.
Bakın hayır, satmayacağım. Ve burada konuştuğum hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi olmasın. Ada coin şu anda 1.23 seviyelerinde kaldı ki en istediğimiz nokta şu anda 1.23 seviyeleri ve arkadaşlar şurayı gördüğünüz üzere, bakın şurayı gördüğünüz üzere kırdı. Bu çizgi ne zaman kırarsa yukarı atıyor adımını. Bu da Bollinger Bandı. Bollinger Bandı'nın şu üst çizgisi ne zaman kırdığı zaman, yani ne zaman işte yukarı yaktı ya da aşağı yaktığı zaman aşağı geliyor. Bakın gördüğünüz üzere hemen burada göstereyim. Arkadaşlar ada için ben umutluyum. Dediğiniz gibi bakın 1.23'ün üstünde şu anda saat 11, yani 25 dakika kaldı. Şurada 25 dakika sonra her şey çok farklı olabilir. Eğer bu şekilde tuttu, kırdı. Ondan sonraki hedefim şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Hatta direkt, hatta hedefim, ondan sonraki hedefim arkadaşlar dediğim gibi onu kırdığı an 1.23'ü kırdı, yani bekledi, kırdı, artık zaten kırmış durumda da şu an. Kapattığı an bence artık hedefimiz 1.28 ila 1.30 arasında gidip gelmeli. Çünkü gerçekten bizi çok bekletti ve bu bekleyişlerin ekmeğini ileride alacağız. Bakın ileride alacağız, ben çok umutluyum. Çünkü çok güzel işler başarıyorlar. Ben yine burada grafik olarak açıklamak istedim çok kısa. Eğer kırdığı an 1.23'ü kapattığı, bu şekilde kapattığı an 1.28 1.30'ları beklemek gerekir. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Elimizden geldiğince video atmaya çalışıyoruz. Yorumları cevaplamaya çalışıyoruz. Her dakikasında, saniyesinde cevaplamaya çalışıyoruz. Yani desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen bize destek olun. İşte abone, beğeni, yorum yapın lütfen. Sizleri seviyoruz. İstediğiniz bir coin varsa, araştırmanızı söylediğiniz bir coin varsa evet yorumları görüyorum. Yazıyorsunuz. Sağ olun. Ama ben hani çok detaylı araştırmadığım bir coin'i ben sizlere aktarmak istemiyorum. Çünkü doğru değil. Doğru olmadığına inanıyorum bunun. Sizleri seviyorum. İyi günler dilerim.